İstiridye tatlısı, valla börek de kabarıyor. yüz yirmi beş gram tereyağı, bir çay bardağı ince dövülmüş ceviz, bir adet yumurta, bir çay bardağı irmik, bir buçuk su bardağı un, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Tam bir bayram tatlısı. Şerbeti için iki buçuk su bardağı su, iki su bardağı şeker, dörtte bir kadar limonumuz, üzeri için ise tabii ki fıstığımız kavanozla birlikte geldi. Şimdi şerbetini hemen Serpil burada güzelce kaynatsın.
Hı, ben atayım.
Aynen şöyle dökelim. Şeker, su koyuluyor efendim. İyice karıştırıyorsunuz şeker eriyene kadar. Dibinde kristalleşme olsun istemiyorum canlarım, bir tanelerim.
Nerede?
Çırpıcıyı isteyecektim ama çırpıcılık bir şey de yok.
Ama çırpıcılık.
Eldiven alayım direkt.
He.
Ee, şimdi burada bu tatlımızı yaparken şekli çok güzel, böyle deniz kabuğu gibi oluyor.
Al tatlım.
Onu göstereceğim, istiridye gibi oluyor. Yağımı, yumurtamı kırıyorum. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim dedik. Hmm, birazcık ya kadercim, canım, muhteşem sesli kadın, güzel kadın, yüksele kızmış demiş ki Nermin'e sen nasıl şişko dersin?
Aa iyi demiş. Kızı seviyordum zaten, şimdi ayrı bir sevdim.
Kader ya. Tabii adamım şarkısının muhteşem seslendiricisi. Kadercim, bayram çekimine bekliyoruz seni. Burada bir e, eselim inşallah. Böyle beni bir lise yıllarıma götürüverin. Şöyle tereyağı, şimdi lise dedim ya, yükselin gıcığına gidecek. Tereyağı güzelce efendim eziyoruz. Bunun içerisinden, bunun içerisinde e, şeker koymuyoruz. E, irmik koyuyoruz. Böyle çünkü şerbeti çok tatlı olacak. Serpil verir misin onları da? Hepsini koyalım. Aynen.
Hepsini vereyim mi? Zaten bu bir çay var.
Ver ver hepsini ver.
O fıstıklı fındıklı olsun.
O fıstıklı cevizi güzel oluyor. Ee, unumuzu bakın çok kontrollü ilerleteceğiz.
Hı hı.
Gerekli olursa vereceğiz. Kabartma tozumuz, vanilyamız.
Ve ön.
Bunun şekli çok güzel oluyor. Birazdan şeklini göstereceğim.
Kapakla mı vereceğim?
Şimdi evet, bardak, çay bardağı. Bunu şey yapabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim. Tereyağlı olduğu için e, yanılma payınız olabilir. O yüzden birden un asla vermeyin. Çünkü irmik de var içerisinde. Ama gevşek hamur olursa da bu sefer dağılır. O yüzden sıkı bir hamur yapıp e, yoğurmanız gerekiyor. Ama tereyağı da biliyorsunuz yoğurdukça eriyor ve uzuyor. O yüzden şimdi ben size tam kıvamını paylaşacağım canlarım. Dikkat edelim, hamurumuz tutsun. Bak şöyle alayım mermerimin üstüne daha rahat görmeniz için. Böyle kırıntılarımı da alayım, ziyan etmeyeyim.
Yoğurdukça şimdi bak nasıl yumuşayacak o.
Şöyle tereyağı eridikçe hamur yumuşayacak, bilginiz olsun. O yüzden çok fazla elinizde oynamanızı istemem.
Bakın görüyor musunuz? Toplanmayacak gibi gözükse de içindeki tereyağı dağıldıkça birazcık un istiyor yani. Ununu da vermezseniz çok yayılır. Bilginiz olsun. Unu da kıvamlı bir şekilde vermeniz gerekiyor. O yüzden yoğuracağız böyle. Kolay yolu.
Bu tereyağı kısmı nazlı.
Şimdi göstereceğiz tam kıvamını. O kıvamı yakaladıklarında direkt şekillendirmeye geçebilirler. Yok, çok un istemiyor. Birazcık daha koyacağım ve şekline geçeceğim. Çok koyarlarsa hamur parçalanır. Bu sefer toparlayamazlar. O istemediğimiz bir şey. Bir eldiven daha alayım mı Serpil'im? Şekillendirmek için. <clears throat>
Al canım.
Ameliyata giriyoruz Serpil. Hazır mısın?
Gel canım, ben hazırım.
Hadi bakalım. Bu akşam iftar yemeğimiz var. İftara gideceğiz.
Hadi hayırlısı.
Tuğba'cığım bize iftar yemeği veriyor. Değil mi?
Allah kabul etsin.
Amin. Sen burada mısın? Ben bir eve gideyim, çocuklarıma bakayım geleyim.
Burada. Sen bak, ben bir daha git gel yapmayayım.
Onlara bir iftar yemeği hazırlayayım.
Biz de gider ayak şu arka tarafı bir temizleyelim.
Çünkü hepsi oruçlu benimkilerinde.
Ha.
Hmm.
Ay börekler pişecek ya, ben şimdi veririm. Ömer yer mi onlardan?
Aynen. Hayatta yemez Ömer o sebzeli börekten.
Ya.
Belki yer ama.
Tamam, Melike ile Kerem'e gönderelim.
Aynen. Şöyle açtık, tamam mı? Bak gayet güzel bir hamur oldu.
Ay cevizli cevizli bir de güzel oldu ki.
Şöyle çok büyük bezeler yapmayın. Bunun şekli ne kadar minik olursa o kadar güzel gözüküyor.
Bununla işimiz.
Oruçlu musun Serpil?
Ha?
Oruçlu musun Serpil?
Allah'ıma çok şükür.
Niye sorar insanlar oruçlu musun diye?
Bilmem.
Soruyorlar ya.
He, sorma. Vallahi.
Niye sorar? Ben bir şey söyleyeyim mi?
Sana ne ya? Kim, değil mi?
Bazen böyle soruyorlar ya, çok komiğime gidiyor, oruçlu musun? Şimdi ben Serpil'e espri yaptım.
Sana ne?
Aramızda bir espri var.
Tabii canım.
Siz şimdi bunu anlamazsınız.
Aynen. Boş.
<laughs> Ama yani enteresan bir şey ya bir insan.
<laughs> Oruçlu musun Nermin?
Elhamdülillah. Allah kabul ederse.
İşte bak böyle. Niye sorarsın ki?
Ya, kalırsın böyle.
Allah'la onun arasında. Değil mi?
Ne diyeyim Serpil'im?
Meraklı tazeler var Nermin.
Yere düştü.
Boş ver.
Ee, yaptık efendim. Sonra burayı böyle birazcık sivriltiyoruz. Bardağımızı aldık. İstiridye şeklini veriyoruz. Tamam mı canlarım? Bak işte bu. Gördünüz mü? Bu ben, benden size gelsin. Tamam mı? Sizi çok seviyorum.
Göbeklerine de şey fıstık.
Evet. Bunu size yapıyorum bugün.
Hadi bakalım.
Kanal yedi izleyicilerine.
Ne oldu?
Benim çizdiğim daha güzel. Sen istiridye çizmemişsin ki, istiridyenin içerisine inci çıkarmışsın.
Kendini yapmış.
Şimdi ben <laughs> inciyi nerede bulayım? Aldın mı bir tane? iki yüz yetmiş iki yüz seksen bölümdür sunucuma bir tane inci mi aldın sen?
Ben önünde miyim?
He? He, o zaman incim yok. Nereye koyayım inciyi? Bir de bir diyor ki.
Hı.
Sen birincisin yeter, bağlamaya bak. Hiç ben öyle şeylere gelmem. Ne işte, devam ediyoruz istiridyemizi yapmaya. Gerekli mesajı aldık. Bu sayfayı bugün iki yüz elli bin yapacak izleyicimize Serpil hediye ediyor Yüksel.
Beni mi?
altı yüz kişi kalmış.
Ha.
Seni hediye ediyormuş iki yüz elli bir olanı.
Olur, sen rahat ol. Lütfen lütfen rica ediyorum. Şu Yüksel'e inat. Ee, bu altı yüz tane arkadaşım gelebilir mi bizim sayfamıza?
Tabii.
Gelebilir mi?
Yüksel'e hediye ediyoruz, haberiniz olsun.
Aksi halde ne diyecek biliyor musun? Kimse seni istemiyor bak, onun için altı yüz kişi gelmedi diyecek.
Hadi altı yüz kişi bekliyoruz. Var mı açık attırım?
Olur olur.
Yüksel iş yapıyorum şu an. Dur bir kafam karıştırma. Evet, devam ediyoruz.
Arkadaki şahsiyet.
Tatlı yapmaya devam ediyoruz. <laughs> Yapmaya devam ediyoruz.
Arkadaki şahsiyet.
Arkadaki şahsiyetin yoğun baskıları yüzünden. Ama ne demişler dün yorumda? Gözümden kaçmadı.
Ne demişler?
Ee, şey demişler. Yüksel de aşırı bir şey oldu demişler. Sempatik oldu bu programın içerisinde. Ee, kamera önüne ne zaman çıkacak demişler.
Yok kardeş, çıkmıyor. Sen buralarını böyle sıkıştırıyorsun ya.
Doğum gününde çıkmıştı. Yazın oraya e, Yüksel'i şey doğum günü.
İki maskeyle geldi.
Orada görebilirsiniz ama iki maskeli hali. Maskesiz yok. Ne aşkım?
Çok güzel oldu. Buraları böyle hani uçlarını.
Evet, orayı böyle bir kıvırttırıyoruz. Tabii şimdi e, ne yapacağız?
Vallahi.
E, Yüksel inciyi getirecek. Şöyle efendim buraya. Bunu alacağız. İnciyi koyacağız buraya böyle. Bak Yüksel seninkiyle aynı olmuş oluyor.
Ah bak incisi de.
Bak. Heh.
Hı.
Tamam mı Yüksel, oldu mu?
Vallahi oldu hem bak.
Hmm.
Fındık gibi.
Ya Yüksel eser. Vardı da biz mi yapmadık beyaz incimiz? Neyse.
Hey, oradan konuşması kolay.
Allah, Allah verir elbet. Çalışana verir Allah. Zaten hayatımda hiçbir şey armut piş ağzıma düş olmadığı için. Elhamdülillah. Kendim yapar, kendim kazanırım. Tek taşımı kendim aldım. Tek başına kendim taktım.
Ha, bir de öyle bir şarkı. Öyle bir şarkı vardı değil mi?
Nil'den.
Ay çok güzel oldu. Çok beğendim.
Ben de çok beğendim.
Vallahi. Şerbetimiz de kal- Şu şuralarına da şey koyacaksın. Fıstığı değil mi?
Evet, oraya da fıstığını koyacağız Serpil.
Nermin, sen bu işi biliyorsun.
Ya, bilmeye çalışıyoruz ya. Çok da bilmiyoruz. Öğreniyoruz ya her gün işte Serpil. Desen vermeyi. Güzelce kabartalım kök.
Bak şimdi o nasıl olacak, nasıl nasıl güzel.
Tamam. Diğer malzemeye geçelim Serpil'im.
Geliyorum ben şu şerbetimi alacağım da.
Neyle devam edeceğiz?
Ee, çorbamızı atalım, sonra humusumuzu yapalım.
Çorbayı. Çorbayı. Hı hı. Humus kolay zaten.
Şuna birkaç damla limon sıkayım, bu bitsin.
Öyle.
Hmm.
Öyle şey yapardı babaanneler. E işleme dedi ekranda dedi.
Hı?
Çocukları da şikayet etme dedi ekranda. Torunlarına kıyamadı.
Annen mi? Annen mi dedi?
He.
Ha.
Dedim anne ne yapayım dedim. İçime at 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 at. Öleyim mi?
Nermin sen de seksen milyonla paylaştın ama be.
Şimdi gene kızacak bana. Şimdi gene kızacak bana. Şimdi bana gene kızacak. Bunu da söylemeseydin iyiydi diyecek.
Handan teyzem tutamıyor tutamıyor senin kız içinde.
Anam ne derse o olur. Ben annemin kızıyım. Babamın da kızıyım. Şimdi babam da izliyor. Şimdi ikisinin gönlünü yapayım. Onlar ne derse o olur. Benim için onların dedikleri emir efendim.
Hı.
Ne diyorlarsa emir. Emir demiri keser.
Sen şimdi çok uzun süre kalmazsın evde değil mi?
Çocuklara bir iftara koyuvereyim Serpil.
Biz de temizlik yapacağız burada biraz.
Ha, sen de burada temizlik yap.
Dip köşe.
Ben de gel, geliveririm hemen Allah'ın izniyle.
Kıyı bucak. Kıyı bucak giz, girelim biz de.
Buyurun efendim, istiridye tatlılarımız hazır. Tam bir bayram görseli oldu. Şimdi fırından çıktıktan sonra şu kısımlarına yeşil fıstık koyacağız. Şerbetini vereceğiz. Ama <laughs> öncesinde efendim, önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derecelik fırına doğru gidiyoruz. Gidiyoruz. Fırından mis gibi bir tatlı kokusu yayılsın mutfağımıza. Bismillahirrahmanirrahim. Bereketli de oldu. Bak iki yüz yetmiş, yüz seksene getirdim. Alt üst bir ayarda. Bir elime su tutayım izleyicilerime. Hemen geliyorum. Şerbeti on dakika kaynatmanızı istiyorum. Birazcık böyle yoğun bir şerbet olsun. Limonu sıktık mı Serpil?
Evet evet sıktım Nermin ben.
Tamam. Limonu da sıktık. Ay getir, çok güzel olmuş. Kurban olduğum.
Ha ilgilen.
Getir.
<laughs> Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Getir. Harika kızarmış. Koy. Aman da aman kim gelmiş? Bakar mısınız? Çok güzeliz. Çok güzeliz. Şimdi böyle ilk sıcağı çıksın. Birden şerbeti dökerseniz bu şey olur. Hemen dağılıverir. Tamam, şerbet e, soğuk olacak ama tatlı sıcak olacak ama yine de ilk sıcağını çıkartın. Kal ha şerbeti dökelim. Şimdi şerbet tatlının ilk sıcağı çıktı ya. Hemen bakın. Şöyle her yerine gelecek şekilde döküyorum. Şimdi diyorsunuz ki şerbeti çekmiyor e, tatlım.
İpekimsi bir.
Şimdi ben onun püf noktasını da size göstereyim. Tamam mı?
Vallahi çekiyor. Nereye çekmiyor? Bak ben görüyorum baloncuklarını.
Şimdi, heh. Şimdi bunu döktük.
Hı.
Hızlı çektirmek istiyorsanız.
Kapak. Durun ben bir, ta- bir tane sileyim Nermin.
Aynen.
Islaha koymuşum şey gibi.
Hı. Ben sildim aşkım. Tamam.
Dur tatlım. Opa.
Şimdi bunu böyle yaptık ya. Bak bunları böyle bir ters düz edelim hemen. Bak.
Ah. Bıraktım sana.
Şöyle. Oh, yana yana. Elleriniz yanacak efendim birazcık. Hiç sıkıntı yok. Yemek için değer.
Nar gibi kızarmış altına bak Nermin.
Ah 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 ah. Kapatıyoruz.
Ve unutuyoruz.
Ve burada birazcık beklerken ben humusuma devam ediyorum. Canlarım, bu böyle çekiyor hemen, demleniyor. Bunu ben yapmıyorum efendim. Siz yapıyorsunuz. Çünkü sizden gelen o güzel yorumlar, o güzel dualar var ya, her şeye bedel efendim.
Aynen öyle vallahi.
Serpilko, ver bakayım mı?
Ne vereyim tatlım?
Aşkım, sunum tabağı.
Ha vereyim dur. Ne vereyim sana?
Ya nasıl biliyor musunuz? Lokum gibi olmuş.
Tövbe yarabbim vallahi ya.
Bak, bak. Ay bunu hemen kesip göstermem lazım izleyicime.
Nasıl bir şey ver versem acaba?
Son on dakika limonata yaparım ben on dakikada, sıkıntı yok. Da bu tatlının şeyini göstereyim size. İç dokusunu. Çok hoşuma gitti çünkü. Sunumsuz da göstermez ki Nermin.
Geldim geldim dur.
Dur içini göstereceğim, Emrah çekecek. Bak. Bak görüyor musun?
Yumuşacık dokusu var ayol.
Allah Allah. Ekranda bak. Emrah'a şöyle yapayım. İyi mi Emrah? Anlaştık mı? Evet bakın. Lokum gibi bak. Yani efendim biz yaptık. Sizlerin güzel enerjisiyle hazırladık. Şimdi topu size bırakıyorum efendim. Serpil bunların fıstıklarını koyarken ben limonataya geçeceğim. Sadece yumuşaklığını sizlerle paylaşmak istedim. İnanılmaz bir yapısı tadında bayram tatlısı olabilir. Mutlaka deneyin. Ee, iftar tatlısı olabilir. Şimdi malum canımız iftardan sonra böyle biraz tatlı çekiyor. Şekerimiz falan düşüyor ya. Onun için Serpil sen bunları süsleyiver. Ben de limonataya geçeyim tatlım. Şunu da alayım buradan.
Okey.
Neler yaptık? Hemen akabinde yanda istiridye tatlıları. İsterseniz bayrama, isterseniz iftara.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.